Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Tayland millilerimden bir tanesinden çelik almayı göstereceğim ve bunun suda nasıl da çok çabuk hızlı bir şekilde köklendirebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Evet, dallarımızı keserken şu şekilde şöyle görüyorsunuz, biraz yanlamasına bir kesim yaptım arkadaşlar. Bunun daha çabuk köklenmesini sağladığını düşünüyorum. O yüzden kesim işlemi bu şekilde yaptım. Daha önceki çiçeklerimden hatırladığım kadarıyla düz kesimlerim daha geç köklenme yaptı. Bu şekilde yan kesimlerim daha çabuk köklenme yapmıştı. O yüzden kesim işlemimi bu şekilde yaptım. Şimdi yapacağımız işlem arkadaşlar, bu çiçeklerimizin şöyle şu dalım çok uzun. Aslında şuradan bir tane daha şöyle bir kesi atmak istiyorum. Ve şu altta kalan dalı da ayrı bir şekilde tekrar suya koyacağım. Ve onun da yine acaba o da köklenecek mi ya da dal verecek mi? Bunu da bu şekilde göreceğiz arkadaşlar. Şu şekilde ayırdım. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Daha önce bu millilerimizi suya koymadan önce iki tane çelik almıştım biliyorsunuz. Çeliğimin bir tanesini de ikiye bölerek suya koymuştum. Bu çeliğimizin üstü arkadaşlar. Görüyorsunuz bunda köklenme oldu ve bakın kestiğimiz sadece dal olan kısım nasıl filizlendi. Hemen bakalım kök oluşumu ne durumda arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bunda da 2 adet kökümüz oluşmuş arkadaşlar. Biraz yosunlaşma var.
Köklerimizin biraz daha büyümesini bekleyeceğiz. Filizlerimiz de oluştu. Artık bu dalımızı da gönül rahatlığıyla ekebiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, var olan bu dal da şu şekilde, herhangi bir filiz, hiçbir şey yoktu. İkiye keserek koymuştuk hatırlarsanız. Bunu da suya koyduktan sonra çok güzel bir şekilde köklenmelerimiz ve filizlenmemiz oldu. Bir daldan iki adet çiçek elde etmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olarak videolarımı yorum yaparsanız mutlu olurum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.